Bir zamanlar küçük bir kasabada yaşayan bir dede ve onu yatılı okuldaki tatillerinde ziyarete gelen bir torunu vardı. Torunu bir gün dedesine, "Dede, bana başarılı olmanın yolunu söyler misin?" dedi. Dedesi, "Tabii ki, ama önce şu fidanlıktan iki bitki alalım" dedi. Fidanlıktan iki bitki alan dede ve torunu bitkilerden birini bahçeye, diğerini evde büyükçe bir saksıya diktiler. Dedesi torununa, "Sence hangi bitki daha erken büyür?" diye sordu. Çocuk, "Tabii ki içerideki, çünkü daha güvende," dedi. Dedesi, "Bakalım yıllar bize neyi gösterecek" dedi. Aradan iki üç yıl geçtikten sonra torunu yine bir tatil gününde dedesini ziyarete geldi. Torun, "Dede, bana başarılı olmanın yolunu gösterecektin" dedi. Dedesi, "Anlatayım. Ama önce diktiğimiz şu bitkileri bir kontrol edelim" dedi. Önce içeridekine baktılar. Büyük bir bitkiye dönüşmüştü. Sonra dışarıdakine baktılar, kocaman bir ağaç olmuştu. Torun şaşırdı. "Ama nasıl olur dede? İçerideki daha güvendeydi," dedi. Dedesi gülümseyerek, "Dışarıdaki bitki pek çok sorunla mücadele etti. Şiddetli fırtınaları, yağmurları, yakıcı güneşi gördü. Ama her mücadeleden güçlenerek çıktı. Köklerini dilediğince yayabilme özgürlüğü buldu. Bu yüzden daha güçlü bir ağaç oldu. Tıpkı senin gibi" dedi.
Daha fazla paylaşım için kanalı takip edip videoyu paylaşınız.